Önce namaza giriş yapmak için, namaza başlamak için namazın dışındaki şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Bunlar neydi? Sayıyoruz. 1 2 3 4 İstikbali kıble 4 5 Vakit 6 niyet. Şimdi bunlar dışındaki şartları yerine getirdiğimiz zaman namaza başlamak için ne yapıyoruz? Namaza başladıktan sonra ne yapmamız gerekiyor o zaman? Farzlarını yerine getirmemiz gerekiyor. Bunlar nedir? 1. İçindekiler. İftitah tekbiri. Kıyam. Kıraat. Sücud. Kade-i ahire. Evet. Şimdi dışındakileri hadesten taharet neydi? Abdestlenmek, temizlenmek. Necasetten taharet. Üzerimizin ve namaz kılacağımızın yerin temiz olması. Setri avret, kapanması gereken yerlerin kapanması. İstikbali kıble, kıbleye yönelmek. Vakit, vaktin girmesi gerekiyor hangi namazı kılıyor isek. Niyet, hangi namaz kılıyor isek o namaza niyetlenmemiz gerekiyor. Bunları yerine getirdikten sonra namaza duruyoruz. Namaza dururken ne yapmamız gerekiyor? İçindeki farzları yerine getirmemiz gerekiyor. Bunlar nedir? İftitah tekbiri, namaza başlama tekbiri. Kıyam, ayakta durmak. Kıraat, Kur'an okumak. Rüku, rükuya eğilmek. Sücud, secde yapmak. Kade-i ahire, son oturuş demektir. Bunları mutlaka ezberliyoruz çocuklar. Tamam mı?